Kıymalı değil mi o?
Hayır hocam, bu ceviz.
Evet, bizimki bayağı kaldı, soğudu yemek.
Süpersiniz kızlar.
He.
Bir şey soracağım.
Bunun üstündeki ne?
O şey bu ekmekmiş hocam. Ben
Ali Mustafa.
Nerede?
Senin şeyin bakan neresi?
أكثر طبعا أكثر شيء هذا.
Değil mi?
Gelin. Hadi.
Çok iyi.
Bunlar tatmak için çok sabırsızlanıyoruz ha.
Salata kimin?
Ahmet nerede?
Hayır.
عکس میگیریم. مینا.
Evet, bizim tavukçu burada mı?
Vallahi.
Vallahi.
Yayınlattınız zaten.
نسيت من يا دولة.
Bana vereceksin.
İkisi de hocam, ikisi. Hocam benim döndürsen bayrağım var.
Urmiye. Urmiye. Arkadaşımız da şey.
Yani. Şu an ama şu an.
Evet. Yeşil mercimek, üstüne kızartmış soğan koyuyoruz, yanına salata olarak.
Senin servis kaşığın hangisi, onu getirsin.
Kolay gelsin. Ellerinize sağlık.
Yemeğini anlat.
Ha, anlattım dedim.
Her yerde arıyoruz.
Yoğurtla tahini.
Ha. Bir de
Patlıcan ezmesi.
Üç tane. Hangisinden?
Farkı ne? Bu üstünde
Bir dakika.
Şey bunları bir şey
Daha dolduruyorlar.
Gençler şu tamam. Yemeğini alanlar içeride yemek yiyebilir. Yemeğinizi alıp içeri geçebilirsiniz.
Tamam.
Arkadaşlar buradan alabilir miyim ben? Hocamıza, rektör hocamıza gideceğiz.
Evet, yemeğini alanlar içeri geçebilir. Kübra aldın mı?
Tamam.
Yan masada var mı yapacağım?
Come please.
Bir tane de kabak. Küçük.
Gel. Muhammed, senin yaptığın sarımsak nerede?